Efendimiz bir hadisi şerifinde "Etedrûne menil müflis" diyor. Müflis, iflas eden kimdir bilir misiniz diyor ashabına. Ashab-ı kiram efendilerimiz "El müflisu fînâ men lâ dirheme lehu ve lâ metâ'a." Ya Resulallah, müflis, iflas eden bize göre malını, mülkünü, parasını, pulunu kaybeden kişidir diyor sahabe-i kiram efendimiz. Allah Resulü açıklıyor. İflas eden, hakiki manada iflas eden o değil diyor. Sizin anladığınız şekilde değil. Gerçek müflis diyor. Kıyamet günü benim ümmetimden namazıyla, orucuyla, zekatıyla, bir, bir takım ibadet ve taatleriyle Allah'ın huzuruna çıkmış fakat şunun kanını dökmüş, bunun hakkına girmiş, şuna iftira atmış, şunu öldürmüş ve bu şekilde onların hakkını ödemek için kazanmış olduğu o amellerinden kazanmış olduğu sevabının tamamını onlara vermiş. En sonunda sevabı kalmayınca da onların günahlarını yüklenmiş ve bu şekilde cehenneme atılmış kişidir diyor. Sizce hakiki müflis bu değil mi?